Pelikan diyenlere bakın anlarsınız. Yazar Süleyman Özışık katıldığı bir televizyon programında aynen şunları söyledi. Sayın Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde Ahmet Bey'in ekibi tarafından İstanbul Anadolu yakasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın evinin biraz aşağısında bir mekanda toplantıya çağrıldım. Tekrar altını çizerek söylüyorum, reis dönemi bitiyor, hoca dönemi başlıyor. Bizimle misin, değil misin diye benim görüşüm alındı. Nedir sizin niyetiniz, amacınız dedim. Bana Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki yazar çizer takımını lağvedeceğiz, itibarsızlaştıracağız dediler. İsimlerini söyleyeyim. Haşmet Babaoğlu, Hilal Kaplan, Engin Ardıç, Melih Altınok, Cemil Barlas ve birkaç yazar daha. Bunların ipi çekilecek. Bu toplantıya katılanların tamamı da şu anda belli başlı gazeteler kurdular ve Cumhurbaşkanı'na saydırıyorlar. Duyduklarım karşısında hiç şaşırmadım. Zira Davutoğlu ekibinin şahsıma yönelik yürüttüğü itibarsızlaştırma kampanyasının uzun süredir farkındayım. Ancak Özışık'ın şahitliği çok önemli. Zira aynı sözleri duyan pek çok meslektaşım bugün halen sessizliğini korurken kendisi ortada örgütlü bir karalama kampanyası olduğunu ifşa etmiş oldu. Son 3 yılda hem başbakanken hem de sonrasında Davutoğlu'nu eleştirdiğim için hakaretlere ve iftiralara uğradım. Önce FETÖ'cüler sonra Davutçular tarafından asılsız ve photoshoplanmış capslerle linç edilmeye uğraşıldım. Troll ekipleri her gün hakkımda yeni bir asılsız iddia üretti ve yaydı. Şimdi ortalıkta basın özgürlüğü diye rol kesenlere aldanmayın. Kovulmam istendiğini de bazı kaynaklardan duydum. Ancak bu örgütlülüğün ortaya çıkarılması ve Davutçu veya hocacı adına ne derseniz deyin, bu kötücül yapının attıkları iftiraların bedelini ödemesi gerekiyor. Gerekiyor ki başka insanlara da böyle rahat iftira atmasınlar. Üstelik Davutoğlu bugün bizim geçmişte hakkında yazdığımız ne varsa birebir doğruluyor. Örneğin referandumda bir kez bile evet demediğini kendi ağzıyla söyledi. Biz bunu zamanında yazdığımız için pelikancı diye linç edilirken alkış tutanlar veya ölü taklidi yapanlar şimdi neredeler? Reis dönemi bitti, hoca dönemi başladı sözünün bir versiyonu olan ikinci yarı başladı. Kendilerinin 7 Haziran seçim sloganı değil miydi? Ya da 7 Haziran'dan hemen sonra katıldığı televizyon programında alakasız biçimde halk başkanlık sistemine izin vermedi diyen kendisi değil miydi? Gazetecilik ikbal kaygısıyla önünde olup bitene gözünü çevirmek değil, gerçekleri zamanında dile getirmektir. Biz yaşarken oldu her şey ve siz sustunuz. Tarih sizi de yazacak.